Dur lan! Dur lan! Dur lan! Öldüreceğim lan seni! Öldürüyor beni! Gebereceğim ulan seni! Dedikoducu kumkuması!
Ayıp oluyor ama Nihat.
Ay, Sermet efenmiş! Zararlı ne inşaat yapıyorsun lan?
Ne olmuş, ne demiş ki?
Koca karılar gibi çenesi düşmüş bu rezil herifin! Öldüreceğim lan!
Sus, ben senin büyüğünüm.
Büyümüş! Kıracağım lan senin o koca kafanı! Bırakın!
Yapma.
Yalancı zevzek! Ulan kimi iğneyle sakatlamış benim kız kardeşim ha?
Yetişin ey ümmeti Muhammed! Evladımı öldürüyorlar! Yetişin!
Kardeşim hakkında dedikodu yaparsan ulan! Ulan vallahi geberteceğim lan seni!
Artık büyüklük sende kalsın!
Bırak büyüklük falan, öldüreceğim bunu! Dilini koparacağım ulan senin! Bırak! Allah kahretsin be!
Duydun mu şu salağın yediği naneyi? Yok mu İpek abla?
Yok abi, çıktı. Fikret abiyle gitti.
Ne dedim, Fikret'le mi gitti? Hangi cehenneme gitti?
Fikret abinin evine gittiler.
Evine mi?
Şey olmuş da.
Başlarım şimdi şeyinden. Şey olmuş da tövbe tövbe ya Rabbi.
39,9. Bayağı da yüksek.
Ne yapacağız şimdi? İğne mi yapacaksın?
Evet. Doktor gelinceye kadar biraz rahatlatır onu.
İğne istemem. İğne olmak istemiyorum.
Çocuğun canını yakmasak?
Hiç acıtmaz ki. Hadi bakalım, sizler dışarıda bekleyin. Delikanlı adam bu. Kapıyı da kapayın.
Tamam.
Ben iyileştim.
İyileştin mi?
Evet, zaten hasta falan değilim ki. Vallahi değilim. Şeyden oldu. Okula gitmeyeyim diye şey içtim.
Ne içtin?
Tebeşir tozu. Ateşim ondan çıktı.
Seni şapşal. Böyle şeyler yapılır mı hiç? Kendini zehirlemek mi istiyorsun?
Çok korkuyorum.
Korkma, birazdan hiçbir şeyin kalmaz.
Ondan değil, babamdan korkuyorum. Duyarsa çok kızacak.
Bunu baştan düşünseydin. Ona söylemek zorundayız. Dön bakalım arkanı. Dön.
İpek burada mı?
İçeride.
İçeride ha. Ulan sen ne utanmaz adamsın be. Şimdi ben senin kafanı kırmaz mıyım ulan?
Alim hastalandı da ona bakmak için geldi. Yanlış anlama.
Bırak palavrayı.
Kötü yavrucak, kötü. Acaba hastaneye mi götürseydik? Ateşi 40. İpek ona iğne yapıyor.
İğnesini yaptım, birazdan bir şey kalmaz. Merhaba abi.
Merhaba.
Kalmaz değil mi?
Evet evet, merak etme. Bir saate kalmaz ateşi de düşer.
Geçmiş olsun evladım.
Sağ ol Nihat amca.
Emin misin? Nereden biliyorsun?
Tabii bilir oğlum. <laughs> İşi bu.
<laughs> İşim bu değil tabii ama alimin bir şeyi olmadığını biliyorum. Okuldan kaytarmak için tebeşir tozu yutmuş.
Ne? Vay hergele!
Dur sakin ol bir dakika.
Bana bak. Dur be.
Fikret ne yapıyorsun bir dakika.
Dur ya gel. Otur, otur şuraya be.
Aa, gel şöyle.
Otur, otur.
Ay bırakmayın tutun ne olur.
Aa, yapma şu çocuğa ya şunu ya.
Ne yapıyorsun kardeşim yapma.
Bırak artık otur sana şuraya. Otur şuraya be. Otur otur. Aa, otur. Aa, şş. Bana bak, söz ver çocuğu hırpalamak yok, tamam mı?
Yeteri kadar korktu zaten. Ben onunla konuştum. Bir daha yapmayacak.
Sen onu bilmezsin. Bu kaçıncı?
Neyse artık. Hadi biz gidelim. Çocuğa dokunmak yok, tamam mı?
Tamam tamam. İkiniz de sağ olun.
Dert değil.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun hadi. Abla Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Utan ulan kendinden. Yüreğimi ağzıma getirdin.
İstemeden oldu baba.
Sus. İstemeden olmuş. Senin yüzünden işimden olacaktım.
Bir daha yapmam baba.
Konuşma. Hadi yaptın bir delilik. Bari ben buraya gelince söyle. Ben senin babanım, eşek sıpası. Hiçbir şey saklamayacaksın. Şimdi iyisin değil mi?
Daha iyiyim baba.
İyi. İstirahat et, bir şeyler ye. Uf, ben daha zarfları götüreceğim. Geç kaldım. Hadi yavrum.